Değerli dinleyiciler, hepinize hoş geldiniz diyoruz. Bu akşam canlı yayınımızda Türkiye Direniyor olarak yeniden başlayan e, yıldırma olayları hakkında konuşmak için bir aradayız. Biz bu akşamki e, başlığımızda bu yıldırma olaylarına da B O P saldırıları, yani Büyük Ortadoğu Projesi saldırıları e, adını uygun gördük. Ee, sohbet odamızda öncelikle güncel gelişmeleri aktaran kısa bir sunum yapacağız. Sonrasında da konuşmacı arkadaşlara söz vereceğiz. Ve e, B O P doğrultusunda halka yönelen bu saldırılar hakkında duygu ve düşüncelerini paylaşmalarını rica edeceğiz kendilerinden. on üç Kasım katliamı iki bin on beş iki bin on altı arasında gerçekleşen katliamların bir uzantısı. Türkiye'yi parçalama projesini güden A B D A B emperyalizmi kendi programını dayatmak için bir kez daha halk düşmanlarını taşeron olarak kullanmakta. Hafızası güçlü arkadaşlar hatırlayacaktır. iki bin on altı yılında bir A B D yetkilisi Türkiye'de bombaların patlamasına artık izin vermeyecekleri şeklinde itiraf niteliğinde bir cümle kurmuştu. Gerçekten de altı yıl içinde halka yönelen bir katliam olayı olmadı. Türkiye hükümetinin Suriye topraklarına girmesiyle birlikte Türk ordusundan gençlerin yaşamını yitirdiği, burada bulunduğu her gün kayıp haberlerinin geldiği bir süreç başladı bunun yerine. Bizim tahminimiz e, Suriye'de ya da Türkiye hükümetinin asker gönderdiği herhangi bir yerde bulunan ve bu e, koalisyonla e, bazı çıkar çatışmaları bulunan orta çağcı gerici din devleti projesi sırasında kullanılacak bazı gruplardan birinin on üç Kasım katliamında tetikçi olduğu üzerine görüş bildiriyoruz. Olayda kullanılan tetikçinin Amerikancı Kürt Hareketi ile bağı bulunduğu hükümet tarafından açıklandı. Bu kişinin kimliği üzerine daha fazla araştırma yapılması gerektiği kanaatindeyiz diğer taraftan. Hele bugün M H P'nin Şırnak'ta bulunan yöneticisinin bombacı ile görüştüğüne dair medyada çıkan haberlere bakarsak olayın daha da fazla araştırmaya ihtiyaç duyduğunu söylememiz gerek. Olayla ilgili bir başka tartışma konusu ise Amerikancı Kürt Hareketi'nin legal kolu olan H D P'nin bu olayla ilişkilendirilmesi oldu.
Ee, sanki iki bin on beş iki bin on altı katliamlarını bu halk unutmuş gibi bu konuda şerh koyan gruplara yönelik itirazlarda bulunuyorlar. Bu gruplarda her ne kadar samimi olmasa. Ee, böyle bir provokasyon olduğunda adresin gösterilmesi neden şaşırtı-, e, şaşırtıyor bu grupları? Hiç soruyorlar mı acaba kendilerine? altı yıl önce IŞİD'le el ele Türkiye'de bir cehennem yarattılar. Halkın bunu unuttuğunu mu sanıyorlar? Hiç kuşkusuz ki burada görev bu partilere oy verenlere düşüyor. Artık, e, gücün Amerikancı Kürt hareketine aktarıldığı bu suç örgütüne, e, halkımız tarafından, e, artık bazı şeyler uygun görülmemeli diye düşünüyoruz. Bu da halkın iradesine bağlı. Bu hareket de cezalandırılmayı ve iki bin on dörtteki o dar konumuna dönmeyi hak ediyor. Diğer para babaları partileri gibi. Mart iki bin on altıda gerçekleşen çok sayıda vatandaşın ölümüyle sonuçlanan Güven Park katliamı davası sırasında yaşananlar, o katliama yönelik, e, sessizlik, susuş ve hafızalardan silme girişimleri de aslında bugünkü olaya ışık tutmakta. O davaları takip eden ailelerin kendi eylemlerinde kavradığı gibi kimin eli kimin cebinde belli değil. Suçluların her yerle bir bağlantısı çıkıyor. Halkımız hala mesela M H P ile H D P'nin uzlaşabilme noktasına gelmesine şaşırabiliyor. Geçtiğimiz gün meclisler, mecliste yapılan açıklamalar dolayısıyla. Oysa ki bu suç örgütlerinin tümünün ortak paydası Amerikancılık. Bunların arasındaki iktisadi çıkar ortaklığının büyüklüğü yanında aralarındaki kavga toz zerresi kadar görülür bize göre. Maalesef ki halkımızın bilincine bu durumu tam olarak çıkarabilmiş değiliz. Biz böyle ö-, görüyoruz. Bunun için çabalarımız sürüyor. Yine şunu da hissediyoruz ki bu katliam aslında dostla düşmanı daha bir netleştirdi. Bir tarafta katliama yönelik çok büyük bir tepki var. Bir tarafta da susanlar, işte, e, insanların öfkesini, e, dindirmeye çalışanlar var. Yani bir tarafta halkımız, bir tarafta da A B D A B'ciler var. İkisi arasında sendeleyen gruplar da mevcut. Özellikle sığınmacı konusunda ne kadar gerçeklerden uzak bir görüş ortaya atıldığı bir kez daha ortaya çıktı. Türkiye'de on milyon kaydı tutulmamış lümpen güruhun bir araya gelmesinin sonucudur bu katliam.
Bu sebeple korkmadan söylüyoruz tekrardan. Türkiye'de yıldırmanın son bulması, bombaların susması için kaçakların ya da en aza indirilmesi için diyelim, kaçakların ve sığınmacıların sınır dışı edilmesi gerekiyor. Suriye iktidarı bile bu konuda Türkiye'den e, bu lümpen güruhun uzu, uzak durmasını talep ediyor. Çünkü pisliğin de tekrar kendilerine bulaşacağının netçe farkındalar. Daha nasıl açık söyleyelim? Suriye hükümeti bile bu noktada. Ama maalesef bazı gruplar bu noktayı atlıyor. Yine A B D basını, özellikle New York Post gazetesi açıkça halka aşağılar bir başlıkla yayın yaparak tepkileri üstüne çekti. Bu da hani bir turnusol kağıdı oldu, dostla düşmanı gösteren. Gerçekten de saldırının kimden geldiğini artık adlandırmaya gerek var mı? Yani bu kadar ortada. Kuklacı kendini açık açık gösteriyor. Orada Türk halkından insanlar öldü ama sadece orada sanki turistler yaşıyormuş gibi turistleri ön plana koyuyorlar. Yani Türkler ölürse ölsün şeklinde. Sonradan o e, şeyi kaldırdılar. O başlığı kaldırdılar ama haberin içeriği aynen duruyordu. Bir de kuklacının durumunu değerlendirmek lazım. Yani A B D emperyalizminin e, içinde bulunduğu durumu değerlendirmek lazım. Çünkü bu saldırılar onlardan bağımsız değil, onların taşeronları tarafından yapılıyor. E, bugün Rusya'yı, Ukrayna'yı Rusya üzerine salan A B D emperyalizmi masanın yolunu arıyor. E, bununla ilgili Türkiye'nin de dahil olduğu bir e, toparlanma yolunu takip ediyorlar şu anda her iki güçte. Rusya güç toplamak ve kazanımlarını korumak adına müzakere etmekte. Zaten böyle bir iktidarın e, tutarlı, net sonuçlara gitmesini beklemek güç. Ama şu andaki konumunda A B D'ye bir tokat atmış durumda kendilerince. A B D'nin iktidar görünümü de değişmekte. Geçen seçimler oldu A B D'de. E, Temsilciler Meclisi'nde e, Demokratlar çoğunluğunu kaybetti. Özellikle de bu e, saldırgan politikalardan bir adım daha geri çekilmek anlamına gelebilir. E, yani burada cumhuriyetçiler çok daha e, iyi noktadadır diye söylemiyoruz. Sadece daha kendilerine kapalı bir yapıda durmak istiyorlar kendi pro- programları doğrultusunda. Burada tabii ki demokratlar kendilerine vekalet edecek ülkeler bulacaktır NATO üzerinden. Ee, her iki tarafta kendilerine e, savaş için güç biriktirecektir.
Tam bu sırada Türkiye iktidarı ise iç siyasette A B D tövbe ediyor İçişleri Bakanı'nın ağzıyla, ama dış siyasette ise bir okul vardı, bir bu kulvarda ama her zaman A B D'sinin yanında bir tavır alıyor. Dolayısıyla on üç Kasım katliamı da bu tavra ikna, e, bu tavırda safı belli etmeye yönelik bir e, uslandırma girişimi olarak değerlendirilebilir. E, tekrardan bombaların patladığı bir ortamda Türkiye iknaya doğru itilebilir diye değerlendirebiliriz. Çünkü e, tetikçinin değil, önemli olan kuklanın kim olduğu ve kukla da hiç kuşkusuz ki A B D A B emperyalizmi. O kadar ki A B D A K P suç örgütü lideri bu saldırıyı umursamadı bile yani. Birkaç dakikalık açıklama yaptı saldırı hakkında. Bir de onların alerjisi var. Taksim Gezi isyanında barikat olmasın diye koltukları ve e, ağaçları söktürdüler. Yeni bir hani isyan olur da orada barikat olarak kullanılır diye. Ee, yine bütün caddeyi e, Türk bayrağına dolayıp sanki e, çok onu benimsiyorlarmış gibi kendi pisliklerini örtüp çekildiler açıkça. Kısacası e, Türkiye'ye yönelik Büyük Ortadoğu Projesi saldırısı devam etmekte. E, bu akşam da biz bu saldırıdan kurtulmak adına, e, bu saldırıyı bertaraf etmek adına neler yapabiliriz? E, ne düşünüyoruz bu konuda? Sizlere de söz vermek isteriz. Yaklaşık e, bir saat boyunca birlikte olmayı amaçlıyoruz. Bu konuda söz almak isteyen arkadaş olursa hemen alabilir.